Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye ve Almanya'da, Avrupa'da konuşulan bir konu var. Nedir bu? Hizmet pasaportu, gri pasaportla Türkiye'den belediyeler vasıtasıyla Avrupa'ya gelenler ve sonra da dönmeyenler. Şimdi ben haberi ilk günlerde çok önemsemedim. Şunun için, yani birileri eğer kötü niyetliyse gri pasaport değil bilmem ne pasaport olur ya da pasaportsuz ya da işte ne bileyim işte hukuksuz bir şekilde Avrupa'ya ayağını atıyor kardeşim. Eğer insan kafasına koyduysa er ya da geç Avrupa'ya, Almanya'ya geliyor. Fransa'ya geliyor, Hollanda'ya geliyor, oraya geliyor, buraya geliyor, yapıyor ama tabii sonra olay siyasetle bağdaşınca Türkiye'de başka bir mecraya geldi, başka bir yön buldu. Bakın. Hikaye şu. Gri pasaport dediğimiz hizmet pasaportlarından Avrupa Birliği, İngiltere zaten Avrupa Birliği'nden çıktı biliyorsunuz. Avrupa Birliği'nin tamamı vize almıyor. Pasaportunuz varsa selamun aleyküm deyip ülkeye giriyorsunuz. İngiltere için yine gri pasaportlara vize mecburiyeti var. Amerika Birleşik Devletleri de yine gri pasaportlu olanlardan vize istiyor. Şimdi kime veriliyor bu? Resmi görevli olan, ülkeyi temsilen giden gazetecilere, yine basın kartı olan gazetecilere yine verilen bir pasaport bu. Yani gitme vizeyle uğraşma, sporculara veriliyor. İşte belediyelerdeki yapılan organizasyon, örneğin Almanya'da bir tane organizasyon var, festival var. İşte Malatya'nın bilmem ne belediyesinden birileri geliyor falan. Şimdi arkadaşlar birileri bunu ciddi anlamda suistimal etmiş. Bu açık bir şekilde anlaşılıyor. Bunun A partisi, B partisi, C partisiyle falan alakası yok. Bütün siyasi partilerin belediyelerinde belli ki bu iş, bu hokkabazlık oluyor. Paraları veriyorlar. İddialara göre 10 bin euro, 15 bin euro, 20 bin euro civarında paralar. Ve Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın değişik ülkelerine insanlar geliyor. Ve bu pasaport prosedürü şu, bakın, diyor ki örneğin 15 günlüğüne Almanya'ya, Türkiye'den Almanya'ya geleceksin. Döndüğünde bu pasaportu gidip emniyet müdürlüğüne teslim etmen gerekiyor aldığın yere. Kırmızı pasaportun, o umuma mahsus o bildiğimiz kırmızı pasaportun varsa onu bırakıyorsun, gri alıyorsun. Döndüğünde griyi bırakıp pasaportunu alıyorsun. Prosedür bu. Ama Avrupa'ya gelen dönmüyor kardeşim. Avrupa'ya gelen dönmüyor.
Şimdi gri hizmet pasaportunun prosedürü kanunu açık. Yönetmelik diyor ki şu şu şartları sağlarsan alırsın diyor. Ama kardeşim işin içerisinde belediye var. İşin içerisinde bu pasaportu veren birimler var. Belli yani. İlginç bir haber okudum. Bu konuyla ilgili 40 küsür kişi, bunun 25'i Bingöl nüfusuna kayıtlı. Malatya'nın bilmem ne ilçesinin belediyesinin organizasyonuyla Almanya'ya geliyorlar. 25 kişi Bingöl nüfusuna kayıtlı. Ya adam bir bakar. Kim kardeşim bunlar? Ali mi, Veli mi, kim? Sorar, çağırır. Der ki selamun aleyküm. Ali abi sen nereye gidiyorsun der. Bazı şeyler var. Halk oyunları ekibi. Adam hayatında ne davul görmüş, ne zurna görmüş, ne halay görmüş. Biz halk oyunları ekibi olarak Almanya'ya geliyoruz diyorlar. Tamam, hizmet pasaportu çok çok önemli bir şey. Devletimizin vatandaşlarımıza sağlamış olduğu bir şey. İşte vizeyle uğraşma, onunla uğraşma çok güzel ama suistimal edilmiş. Belediyelerin içerisinde özellikle bu işleri suistimal edenler, ranta çevirenler var. Bu haberlerden ben bunu anlıyorum. Yani baktığımız zaman giden dönmüyor. Hani bir türkü var ya, burası huştur, yolu yokuştur. Giden dönmüyor. Ona dönmüş bu iş. Şimdi baktığımızda bununla ilgili bir röportaj var. Sözcü'den İsmail Saymaz. Bakın. BK adlı kişiyle röportaj. Nasıl başladı bu süreç soruyor. Diyor ki akrabalar şebeke var götürüyor dedi. Zaten biri gitti mi hemen duyulur. Çünkü küçük bir yer Muş. Muşlu beyefendi. 2020'nin Ekim ayının son haftasında pasaport çıkarmaya gittiğimde 5-6 gün Şanlıurfa'da kaldım. Sistem yok dediler. Yani bilgisayar sistemi kapanmış. Sistem geldiğinde gittik, imza attık. Kağıtta belediye meclisi kararıyla yazısını okudum. Üzerinde çevre konferansı yazıyordu. Muşlu abimiz Şanlıurfa'nın bir belediyesi tarafından çevre konferansı vasıtasıyla gönderiliyor ve diyor ki memurlar onların adamıydı. Ben İstanbul'a yola çıkmadan pasaportum yola çıkmıştı diyor. Ne kadar ödediniz diye soruyor gazeteci. 300 euro otobüs için aldılar. 7000 euro geldikten sonra verdim. Avrupa'ya gelmiş, vermiş. Parayı akrabana bırakıyorsun diyor. Yolculuk nasıldı diye soruyor. 2 günde geldik. 10 yıldır İstanbul'da yaşıyordum. Akşama kadar Esenler otogarında bekledik.
İki otobüse bindirilip Bakırköy'deki asıl otobüse götürüldük. 24 Ekim'de akşam yola çıktım. 26 Ekim'de Almanya'daydım diyor. Türkiye dahil her sınırda rüşvet verdik diyor. Türkiye dahil. İddialar bu yönde. Nerede indirdiler diyor. Otobüsün yarısını Stuttgart, yarısını Münih ve Berlin'de indirdiler diyor. Dayılarım Fransa'dan geldi, beni alıp Paris'e götürdüler diyor. İltica için başvurdum diyor. Sosyal medya paylaşımlarından ötürü soruşturma geçirdiği ve eşi tutuklandığı için ülkeden ayrılmaya karar veren BK şöyle söylemiş. Eşim ve 1,5 yaşındaki oğlum 2016'da cezaevine girdi. 13 ay yattı. Şu an tutuksuz. Eşimden dolayı beni işimden kovdular. İltica için başvurdum. Oturum hakkı verilirse onları getireceğim diyor. Şimdi belediyeler üzerinden hizmet damgalı pasaport çıkarıp Türkiye ile Almanya arasında insan kaçakçılığı yaptığı iddia edilen Ersin Kilit'in Bingöl'ün Karlıova ilçesine bağlı Göynük köyünde iki katlı konak yaptırdığı ileri sürülmüş. Yine haberde geçiyor. Ersin Kilit 5 sene önce bu inşaatı yaptım ama param olmadığı için inşaat yarım kaldı. Kilit'in Bingöl'deki şebekesinden olduğu iddia edilen MB'nin de geçen gün Türkiye'den Almanya'ya gittiği savunuldu. Kilit, organizasyonlara katılan belediyeler suç teşkil ettiğini bile bile yaptılar ve prosedürü bilmediğim için beni de bu işe dahil ettiler diyor. Şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili yani benzer bir şekilde hizmet pasaportuyla Avrupa'ya gelen ve bir daha dönmeyen ya da bu işleri bilenler varsa bize Emekli TV'nin Instagram veya Facebook hesabından ulaşsınlar. İsimlerini, kim olduklarını söylemeden kendileriyle konuşmak istiyorum. Nedir bu olay? Bir anla, yani herkesin konuştuğu bu olayı en iyi yaşayanlar bilir. Bunları bir konuşalım istiyorum. O nedenle bize lütfen Instagram veya Facebook hesabımızdan ulaşın. Rica ediyorum. İsminizi açıklamayacağız. Yine bu konularla ilgili yani bu yöntemi, bu yasa dışı yöntemi kullananlarla ilgili bilgisi, görgüsü olan varsa lütfen bize ulaşsınlar. Bir konuşalım. Neymiş bakalım? Hani bu olay herkes konuşuyor da bu olay konuşulduğu gibi mi yoksa işin arkasında başka fırıldaklar mı var? Öğrenelim bunları. İsim vermeyeceğiz, yer vermeyeceğiz, yüzlerini göstermeyeceğiz. Sizlerden rica ediyorum değerli izleyicilerimiz. Bakalım nedir? Şimdi bu olayla ilgili çok şey konuşuluyor ama şunu da söylemekte fayda var. Arkadaşlar devletimizin vatandaşına vermiş olduğu bu ayrıcalığı suistimal edenler var. Açık bir şekilde bu görünüyor. Açık. Ve Almanya'da şu anda pek çok Alman gazetesinde, medya kuruluşunda şöyle bir haber var. Gri pasaportlu ülkeye gelenler alınmayacak. Sokaklarda orada burada görülürse bunlar sınır dışı edilecek.
Şimdi zaten çoğu bunların iltica için başvurduğu için sınır dışı edemezsin. İltica prosedürü işliyor. 1-1,5 yıl sürecek bu. Ama bunun dışında normal yollarla Almanya'ya gelmiş olan gri pasaportlular da var. Mesela gazetecilere veriliyor bu gri pasaport. Şimdi adam gazeteci Almanya'ya geldi. Gri pasaportla çalışıyor, kalıyor orada. Şimdi bu adamın da ne günahı var? Soruyorum size. Ne günahı var bu adamın? Şu anda Alman polisi de bu konuyla ilgili ciddi bir araştırma yapıyor. Gümrüklerde şu anda gri pasaportla giriş yapanları almıyor Almanya. Şimdi normal yolla gerçekten gri pasaportu resmi olarak almış, gelip işini halledip dönecek olan adamın ne günahı var? Hiçbir günahı yok. Yani birilerinin bu işi suistimal etmesi başkalarının da maalesef yani mağdur olmasına yol açıyor. Şimdi bu olayı biz tabii böyle uzaktan konuşuyoruz ama ne olduğunu anlamak için bu olayı bilen, gören, yaşamış olan varsa ya da değerli izleyicilerimiz şöyle bir şey başlatalım. Bakın Emekli TV'de. Avrupa'ya gelmenin yöntemlerini bilenler varsa lütfen bize ulaşsınlar. Instagram veya Facebook hesabımızdan bize yazsınlar. Biz kendileriyle konuşalım. İsim vermeyeceğiz. Hiçbir şekilde açıklamayacağız. Sadece insanlar bilsin, görsün, onu konuşacağız. Başka bir şey yok. Emin olabilirsiniz. Bize güvenebilirsiniz. Emekli TV'yi takip edenler bilir. Biz ne konuşuyorsak onu gerçekleştiriyoruz. O nedenle bu konuyu konuşmak istiyoruz. Bu konuda bilgisi, görgüsü olan varsa lütfen bize ulaşsın. Benzer yolla gitmiş, iltica etmiş, orada oturum almış ya da yani Avrupa'ya gelmenin yolunu, yöntemini bilenler varsa bize ulaşsın. Türkçesi bu. Anladınız siz. Bunu bekliyoruz. Bunu rica ediyoruz sizlerden. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüs döneminde maalesef insanlar eve kapanmaktan dolayı aile içerisinde evde bir sürü problemler yaşıyorlar. Almanya'da bu konuyla ilgili ilginç ve de bir o kadar düşündürücü rakamlar açıklandı. Bakın, Almanya'da Federal İstatistik Kurumu tarafından açıklanan yeni kriminal rapora göre pandemi döneminde ev ve iş yeri hırsızlıkları azaldı. Buna karşın aile içi şiddet arttı. Aynı zamanda siber suçlarda da ciddi bir artış olduğu gözlendi. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Federal İçişleri Bakanı genel olarak toplum suç oranının düştüğünü ancak aile içi şiddet ve siber suçlarda ciddi bir artış olduğunu söyledi. Federal İstatistik Kurumu tarafından hazırlanan 2020 asayiş bilgilerine göre çocuklara yönelik istismar suçları da önceki yıla göre %6.8 arttı.
Almanya genelinde yaklaşık 15 bin dolayında istismar olayı gerçekleştiği belirtilen raporda çocuk ve gençlere yönelik diğer suçlarla birlikte toplam suç vakasının 42 bine ulaştığı ifade edildi. Diğer yandan aile içi şiddetin de %10 dolayında artış gösterdiğine dikkat çekilen raporda karanlıkta kalan olaylarla birlikte durumun çok vahim olduğunun altı çizildi. Genel suç sayısının ise 176.672 olduğu kayıtlara geçti. Bir önceki yıla göre %2.4 azalma olduğu kaydedildi. Güvenlik güçlerine karşı işlenen suçların ise 15.800 olayla %6 dolayında artış gerçekleştiği ifade edildi. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın. Zor bir dönem. Yani evde kalma psikolojisi, büyük kaygı bozuklukları, ne olacak sorusuna cevap bulamama pek çok insan için tabii ki kolay değil. Şimdi biz buradan konuşuyoruz ama adam bir yıldır evde. Kadıncağız bir yıldır evde, sokak yüzü görmüyor. Çoluk çocuk bir yıldır evde doğru düzgün okula gidemiyor. Psikolojik bazı baskıları var. Ekonomik nedenlerden dolayı da var. Adamın işi gücü bozuluyor. Şimdi bakın şu an içinde bulunduğumuz durum 100 yılda bir yaşayabileceğimiz bir durum. Yani piyango bize vurdu. Maalesef. Bu nesile vurdu, bu insanlara vurdu. 100 yılda bir. Daha önce veba salgınları ve benzeri pek çok olay vardı. Şimdi verem salgını vardı. Şunu anlamamız gerektiğine inanıyorum. Bakın benim derdim akıl vermek değil. Biz sohbet ediyoruz, dertleşiyoruz. Yorum yapıyoruz. Sizler yazıyorsunuz videoların altına, yayınımızın altına. Biz de burada naçizane fikirlerimizi paylaşıyoruz. Özellikle kadınlar için zor bir durum. Erkekler için zor ama kadınlar için daha da zor. Çünkü koca ilk kez bu kadar evde kalıyor. Çocuk ilk kez bu kadar evde kalıyor. Evin de sorumluluğu kadındadır. Onun için kadında. Yani bu işin yükü omuzlarında. Karşılıklı daha iyi anlayışa sahip olmamız gerekiyor. Kadınların da erkeklerin de. Bu zor dönem geçecek. Hep böyle gidecek hali yok. İlla ki geçecek. Yani tünelin sonundaki ışık göründü mü göründü. Ama özellikle aile şiddeti artmasının Almanya'daki, dünyanın pek çok yerinde böyle. Sadece Almanya değil. En temel nedeni artık insanların psikolojilerinin bozulmuş olması. Aman siz olun. Eşinize, annenize, kim olursa olsun yani birlikte yaşıyorsanız biraz daha hoşgörü sınırını arttırın. İlla düzelecek bunlar. İlla yani ömrümüzün sonuna kadar böyle yaşayacak halimiz yok. Düzelecek.
3-5 ay daha sabretmek zorundayız. 3-5 ay sonra bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Korona 3-4 yıl hayatımızdan çıkmayacak. Belki 5 yıl. 2 doz aşı değil, 6 ayda bir belki hep aşı olacağız. Ama bir şekilde birbirimize karşı daha hoşgörülü olmak zorundayız. Başka şansımız yok. Hani mümkün olsa da maskeleri çıkartıp sokaklara çıksak. Hayır.